Aslanlara odun taşıttıran evliya. Beyazıd-ı Bistami Hazretleri aslanın sırtına odunları yüklemiş ve insanların şaşkın bakışları eşliğinde köye doğru iniyordu. İnsanlar kendi aralarında konuşmaya başladı. Aslanı emrine alıp yük taşıtıyor, açıktan keramet gösteriyor. Evliya Hazretleri insanları etrafına toplayıp, "Bakın, odunlar asla aslana temas etmiyor. Farklı bir hizmet yürütüldüğünü görüyor musunuz?" Bu açıklamadan sonra insanlar bu sefer de kerametini açıktan sergiliyor diye dedikoduya başladılar. Bunun üzerine Evliya Hazretleri, "Size ne diyeceğimi bilmiyorum. İşin iç yüzünü anlattığımda kötü zanda bulunuyorsunuz. Öğrenince dedikodu yapıyorsunuz. Unutmayın ki dil gönlün aynasıdır. Gönlümüzü temiz tutalım ki dilimizden güzellikler dökülsün. Abone olup yoruma bir kalp atalım lütfen.